Bu
Gazeteci yazar Rıza Zelyut, Vatan Partisi Kadıköy İlçe Başkanlığı'nın kahvaltısında partililerle bir araya geldi.
15 Temmuz darbe girişiminin, ya bunu bilemeyiz. Ciddi bir kalkışmadır.
Gazeteci Zelyut, Vatan Partisi'nin Türkiye'nin kaderini belirleyecek etkiye sahip olduğunu söyledi.
Yani bunun bir senaryo olduğunu söylemek yanlış. İçerisine aldığımız oy binde bir değil, 100.000'de bir bile olsa biz en az AKP kadar büyük, CHP'den daha büyük bir partiyiz.
Usta yazar, Vatan Partisi'ne yönelik iftiraların kaynağı olan Mehmet Eymür'ün yalanlarına Cumhuriyet Gazetesi'nin alet olduğunu kaydetti.
5 tane Vatan Partili orada olsaydı, mecliste olsaydı bu meclisin kaderi değişirdi, kaderi. Türkiye'nin kaderi değişirdi. Onun için Vatan Partisi'nin CHP'ye seçimlerde yaptığı teklifin önünü kestiler. Bu adam meclise girerse, bunlar meclise girerse Amerika'nın meclis üzerindeki denetici gücü kalmaz. Bu adamlar ortalığı karıştırır. Aman ha aman.
Zelyut, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'e yönelik psikolojik harekata katılanları hatırlattı.
Mehmet Eymür'ü konuşturuyorlar. O karanlık herif Doğu Perinçek'i suçluyor. Ya solu böldürmek üzere onlara bir örgüt kurdurmuşlar. Aydınlık Hareketi'ni böyle göstermeye kalkışıyor. Cumhuriyet Gazetesi de bunu alıp kamuoyuna sunuyor. Sizin safınız nere kardeşim o zaman? Sizin safınız PKK, HDP üzerinden Amerika.
Aydınlık Gazetesi yazarı Rıza Zelyut, vatandaşlara 30 Ağustos Zafer Bayramı içinde eylem çağrısında bulundu.
Koalisyona bakın, koalisyona. Perinçek karşıtı koalisyona bakın. Amerika, CIA, Fethullahçılar, PKK'cılar, liberal demokratlar, tarikatçılar. Tarikatçılar ve CHP ve Cumhuriyet Gazetesi. Mutlaka 30 Ağustos'ta yürümek ve 30 Ağustos'u yukarıya taşımak lazım. Bunu taşımak için de Türkiye'deki bütün kesimleri orada görmek en büyük dileğimizdir.